Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere nasıl sapan yapılır onu göstereceğim. Şu dönemde artık çocukların elinden telefonları alamıyoruz. Maalesef ki Instagram'ın kölesi olmuşlar. Dolayısıyla doğada beraber vakit geçirdiğiniz zamanlarda Instagram'la değil de eski zamanda bizim zamanımızdaki oyuncaklarla vakit geçirmesini sağlayabilirsiniz. Daha önceden almış olduğum ve serum lastiğinin koptuğu bir sapan vardı. Bunu serum lastiği alarak yeniden revize etmeye karar verdim. Onu da sizlerle paylaşacağım. Nasıl yapacağımı hep beraber göreceksiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bu serum lastiklerini bulmak çok zor arkadaşlar. Maalesef ki eskiden olduğu gibi eczanelere gidip alamıyorsunuz. Ben de internetten Trendyol'dan sipariş ettim. Biraz büyük sipariş etmişim. Daha önce sipariş ettiğim bir tane vardı ama çok inceydi o. 2 ila 4 milim arası bir serum lastiğiydi. Ben de dedim ki biraz daha büyük olsun o zaman. 8 ila 10 milim arası bir serum lastiği söyleyeyim. Ama bu da çok büyük oldu. Çok büyük oldu ama benim elimdeki malzemeye uydu aslında. Şimdi bununla ilgili neler yapacağımı size anlatacağım. Bu serumun, yani daha doğrusu eski sapanın bir meşini vardı. Bu meşin çok küçük geldiğini düşündüm. Hatta denedim. Gerçekten çok küçük geldi bana göre. Bunu ben değiştirmek istedim ve çantacı bir abimizden meşin satın aldım. Deri satın aldım. Hakiki deri almanız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Vilnex deriyle denedim. Vilnex deri aldım. Yani vardı elimde. Vilnex deriyle denedim. Kuş gözü açtığınız zaman serum lastiğini geçirebilmeniz için kuş gözü açmanız gerekiyor. Kuş gözü açtığınız zaman maalesef Vilnex deriler yırtılıyor. Çok sağlam olmuyor. Dolayısıyla normal bir deri almak suretiyle işi düzeltmiş oldum. Bunu da sizlerle beraber test edelim isterseniz. Şimdi Vilnex deriye şöyle bir kuş gözü açmıştım. Tekrar açalım sizinle beraber. Çünkü serum lastiğim benim büyük olduğu için hani rahat geçebilmesi adına şöyle yaptığım zaman hani sapanda da geriyorsunuz biliyorsunuz ki maalesef kuş gözü açılan nokta yırtıldı. Dolayısıyla ben daha sağlam gerçek bir deri almak istedim. Şimdi bunu da eşit parçalara böleceğim ve buna uygun bir şekilde, buna uygun geçecek bir şekilde meşin elde etmiş olacağım. Hadi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Bir de şöyle bir şey vardı. Şunu da anlatmak isterim. Bunu ben kurumuş bir ağaçtan çatal çıkarmak suretiyle orijinal bir sapan yapmak istedim. Ama yani bu biraz daha zor olacaktı. İşte buralardan şey açmam gerekiyordu. İkisinin eşit olduğu bir çatal bulamadım. Yani bunu da yapabilirdim gerçi. Onunla eşitleyebilirdim ama bunun da çok sağlam olduğunu düşünmedim. Sonrasında bundan vazgeçtim ama bununla ilgili daha ilerleyen dönemlerde farklı bir şeyler yapabilirim belki, bilemiyorum. Bunu da elime göre ayarlamıştım. Hani daha da sağlam, bu kalın serum lastiğine de uyabilecek şekilde bir sapan yapacaktım. Ama sonra elimdeki malzemeye baktım. Elimdeki malzemeye denemek istedim. Elimdeki malzemeye de uyunca bunu rafa kaldırmış oldum. Bununla ilgili şimdilik bir şey yapmayacağım. Ama sonra ilerleyen günlerde bir şeyler yapabilir miyim? Onu da bilmiyorum. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Hep beraber sapanımızı yapalım, inşa edelim bakalım. Hadi hep beraber görelim. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim bakalım. Daha önceden Nurgaz'dan almış olduğum sapan vardı. Bu o sapanın sağlam kalan kısmı. Serumu kopmuştu az önce söylemiş olduğum gibi. Şimdi bu yapmış olduğum serumu meşinden çıkartalım. Çünkü eski meşin bu. Bunu çıkartalım buradan. Evet. Hatta direkt keselim şuradan. Daha rahat olur. Onu kullanırım falan diyordum ama 2 saat uğraşmayalım. Şunu şuradan keselim ve çıkaralım. Bunun ölçülerini baz alarak, hatta o modeli baz alarak bir şey yaparız belki. Şunu da şuradan keselim. Ve buradan çıkaralım. Evet. Yaklaşık 30 santim, 30-35 santim uzunluğunda bir serum ile yapıyoruz. Hatta iki parça serum ile yapıyoruz. 35 santim uzunluğunda. Şöyle gösterecek olursak yaklaşık 35-40 santim uzunluğunda bir serum. 37-38 santim yapmışım. 35 santim de olabilir tabii. Bunu ben hani göz kararı 35 santim biraz da büyük olsun. Hani burada çünkü parçalar şeye gidecek. Şuradaki meşinle bağlandığı zaman 35 santim kalacak aşağı yukarı. 2-3 santim oraya pay bıraktım. Şimdi bununla ilgili hemen şöyle Vilnex derilerimizi kenara alalım. Sonra bir ölçümleme yapalım. Yaklaşık şuna bir ölçümleme yapalım. En büyük yeri 15 santimdi. Bunu da 5'er santim ara ile paralel bir şekilde bölelim. Daha fazla meşin elde etmiş olalım. Daha sonraki günler yine belki bir şeyler yaparız. Evet, kalemimizi de alalım. 1'den 5'e.
1'den 5'e, 5'ten 10'a ve kalan kısım da böyle. Şimdi burada da aynı şekilde şurayı düzleyelim. Evet, düzlemek için de yapabiliriz. Şöyle çizelim ve sonrasında da keselim. Burayı da böyle falçata yardımıyla keselim. Sosyal mesajımızı da verdikten sonra. Evet. Bir kez daha geçelim üzerinden. Evet. Bu şekilde kesmiş olduk. Birinci parçamız. İkinci parçamız daha düzgün çıkacak herhalde. Evet, bu ikinci parçamız ve bu da üçüncü parçamız. Oval çıkartmaya çalışacağım ama oval çıkartmak ne kadar doğru bilmiyorum. Oval mi çıkartsam, normal mi çıkartsam? Şöyle büyük bir model çıkartacağım. Şöyle büyük olacak. Evet. Şöyle güzel bir meşin elde ettik. Bu hayatta kopmaz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu hakikaten. Ben bile çok beğendim. Buradan ikincisini de çıkartabiliriz bunun. Ama şu an için lazım olmadığından bunları bu şekilde saklamaya karar veriyorum. Bunlar bu şekilde kalsın. 2-3 tane hatta çıkartabiliriz sonrasında. Şunun daha büyüğü oldu. Daha büyüğü olmasını istememdeki sebep zaten malzeme büyük. Yani serum büyük. Yani bu seruma göre oldu. Çok da rahat ve güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bununla ilgili şuraya iki tane küçük delik açacağım. Yani küçük derken büyük bir delik açacağım. Çünkü hani bunun da geçebilmesi, rahat geçebilmesi adına. Evet. Buraya da aşağı yukarı eşit ölçülerde bir kuş gözü açtım. Evet, aynı şekilde çok güzel bir kuş gözü açtım. Harika, ben çok memnunum şu an işçiliğimden. İkisini de deneyecek olursak böyle olacak. Diğeri de şöyle olacak. Bunlar buradan bu şekilde bağlanacak. Ve harika bir işçilik oldu bence. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet, serum lastiğini biraz ıslatmanıza ihtiyaç var. Çünkü kolay geçebilmesi adına şöyle yapıyoruz zaten. Şunu şuradan geçirmek suretiyle sonra ters çeviriyoruz. Balıkçı abilerimiz bilirler. Hatta şuradan yapıyoruz. Ön yüzünü çeviriyoruz. Buradan geçiriyoruz. Şöyle bir pense yardımıyla bunu buradan alıyoruz. Evet. Evet. Bu şekilde güzelce bağlamış olduk. Ne yaptık? Meşini ayarladık. Serumu ayarladık. Serumu birazcık kestik. Meşine kuş gözü açtık. Meşine açtığımız kuş gözünden serum lastiğini geçirerek bağladık. Şu an neredeyse hazır. Evet, gayet de sağlam oldu. Gayet de sağlam oldu yani. Bunun atışlarıyla ilgili videolar da çekeceğiz. İnanılmaz bir makine oldu yani. Bildiğin makine oldu. Evet, sonra şurada Nurgaz'dan almış olduğum sapan aparatının içine geçirip işlemi bitirmiş olacağız. İşlem tam anlamıyla bitmiyor aslında. Şöyle yapacağım. Daha sağlam olması adına evet, şunları alalım, bütün malzemelerimizi. Çünkü işlem bitti. İşlem bitti. Bütün malzemelerimizi kenara alıyoruz. Sonra sapanı daha sağlam hale getirebilmek adına şuralarından, şu takmış olduğum kısımlardan misina ile sarıp sonra elektrik bandı ile bantlıyoruz ve mühürlüyoruz. Sonrasında da işlem tamamen bitmiş oluyor. Makina, bildiğin makine yani. Şimdi misinayı çıkartalım. Evet, burada benim balık malzemelerimin olduğu yerde hazır misinam da var. Şöyle bir misina. Çok pahalı bir şey değil. Eskiden 10 liraya falan alıyorduk bunları ama şu an herhalde 50 lira falandır. Ya da 100 liradır, bilemiyorum. Decathlon'dan almıştım bunu da. Evet. Şöyle bir misinayla sarıyorsunuz.
Evet, çocuklar da içeri girmek istiyorlar. Evet, misinayla da sağlamladıktan sonra şöyle elektrik bandı ile çevirmek suretiyle güzelce bantlıyoruz ve sağlamlıyoruz. Sapanımız hazır. Arkadaşlar, sapan gayet güzel oldu. Yani bir makine oldu bence. Şimdi bununla ilgili doğadaki atışları izleyeceksiniz. Tamamen doğada vakit geçirmek için işte hedefler koyarak, işte şişeler koyarak, ne bileyim kartonlara hedef çizerek veya dart koyarak, dart tahtası koyarak oynanacak bir sapan. Oynanmak üzere yapılmış bir sapandır. Kesinlikle aklınıza bir şey gelmesin. Doğada, doğayla eğlenceli bir şekilde daha güzel vakit geçirebilmek için eskiye gitmiş olduk. Instagram'ı çöpe atıyoruz ve eski oyuncakları hoş geldin diyoruz. Evet arkadaşlar, sapan videosunun sonuna geldik. Gayet güzel bir oyuncak yaptığımı düşünüyorum. Ailenizle doğada vakit geçirirken Instagram ve sosyal medyayı tamamen çöpe attığınız, ailenize döndüğünüz ve oyunlarla huzurunuzu ve mutluluğunuzu pekiştirdiğiniz bir oyuncak olsun inşallah. Bence deneyin. Harika vakit geçiriliyor. Kızımla doğada daha önce bu tarz oyuncaklarla oynamıştık. Gerçekten çok güzel ve keyifli oluyor. Instagram'ı ve sosyal medyayı çöpe attığınız ve eskiye döndüğünüz güzel bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Beni izlemeye devam edin. Lütfen abone olun. Abone sayım hala 652. 1000'e ulaşamadık. Yani 1000'e ulaşmak beni gayet mutlu ve mesut edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.